Tarih 9 Eylül 1922. Barut kokusu ve zafer nidaları arasında Türk süvarileri İzmir'e kordon boyuna akıyordu. Yıllardır süren hasret bitmiş, şehir ana vatanın koynuna dönmüştü. İzmir kurtulmuştu. Hükümet konağına girilecekti. Herkes coşku içindeydi. Ama merdivenlerde bir tuhaflık vardı. Yere boylu boyunca bir Yunan bayrağı serilmişti. Paşa'ya dediler ki, "Kral bu eve girerken bizim bayrağımızı çiğneyerek girmişti. Şimdi sıra sizde paşam. Basın geçin." Atatürk durdu. Gözleri çakmak çakmak oldu ve o tarihi cevabı verdi. "O geçmişte bir hata etmiş. Ben bir milletin şerefini simgeleyen bayrağı çiğnemem. Kaldırın." Asalet düşmanına benzemekte değil, düşmanının bile hakkını vermekteydi. Yunan bayrağı daha sonra düzgünce katlanıp kaldırıldı. Atatürk yoluna öyle devam etti.